Aa, of.
Bildim.
Hemen şöyle yapayım. Evet, ışıklarımı açayım. Acaba bugün hangi prensesi kurtaracağım? Evet, bakalım. Bugün şunları şöyle bir koyayım ilk. Belki bugün görevim yoktur. Umarım. Çünkü her gün bir prenses kurtarıyorum. Tek tek tek. Tık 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 tık. Görevim nedir bilgisayar, açıkla.
Göreviniz yakınlardaki kuledeki bir prensesi kurtarmak.
Tık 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 tık. Bu kule nerede? Açıkla.
Biraz ileride. Sisli gözüken kale. At, atlarla gidiniz.
Neden arabaları ve helikopteri kullanamıyorum?
Annesi bir cadıdır çünkü.
Ah, bir de başıma bu eksikti. Tamam, görevi aldım. Bildir. Tamam. Evet. Bu kitaplardan çıktı. Radyoyu aç. Çık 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 çık. Bir prenses kaçırıldı. Çık. Aferin o prensese. Ne? Krallı kraliçenin mi? Cidden mi? Krallı kraliçenin küçük kızı kaçırılmış. Gözlerimi tarat. Parmak izi. Burayı size emanet ediyorum. Gel bakalım atım. Arkadaşlar bu arada çok fazla o şeyden geliyorsa özür dilerim. Evet, bu kule olmalı. Prenses bunlarla kaçıracağım. Çit almayı unuttum. Evet. Binelim bakalım. Acaba prenses ne yapıyor?
Ay, piyano çalayım. Of, annemin izni yok. Ne yapacağım ben şimdi? Çok sıkıldım burada da.
Prenses orada olmalı.
Keşke biri beni kurtarsa gelip.
İçeriği tarat. Zzzzt. Rapor ver. İçerisi temiz. Tek prenses var. Tamam.
Keşke dışarı çıkabilsem.
Şş.
Eğitimli bir at ol tatlım. Aferin.
Kapının.
Buradan, burada bir yerden açmam gerek kapıyı.
Yine kimse yok.
Çat! Çat! Oh! Buradan giremeyeceğim çok böyle. Ah!
O kim?
Ha!
Yaklaşma!
Burada bir yerde bir şey olmalı. Sen ciddi misin? Arkamdan kapıyı kapatmam gerek.
O ses de ne?
Ha? Cidden mi? Burayı çok korunaklı yapmışlar. Aç kapıyı. Ah.
Yaklaşma!
Seni kurtarmaya geldim.
İnanmıyorum.
Peki o zaman ben de seninle kalıyorum. İnanana kadar.
Annem görürse beni keser.
Bunu engellemek için buradayım. Zaten annen yakında seni kesecek tatlım.
Hmm.
Ah, cidden mi?
Kesmez ki.
Arkadaşlar ses için özür dileriz. Burada mı kalıyorsun?
Evet.
Dışarı çık. Burayı boşaltıyorum.
Çıkamam.
Tahliye ekipleri, tahliye ekipleri. Durum raporu verin. Buraya gelemiyoruz. Burası çok korunaklı. Tamam, ben nasıl girdim o zaman? Tek kişilik sensör. Gel.
Buradan çıkamam.
Çık. Çık tatlım hadi.
E buradan nasıl çıkacağız?
Ha.
Vay canına.
Buraya gel. Şuraya gel. Şuraya. Tamam, şimdi oradan çekil. Oradaki butona bas. Aferin. Gel.
Vay canına. Ay bu atlar çok tatlıymış ama ben binemem.
Kahverengi olan senin.
Ne?
Bin artık şu atlara. Kahverengi olan senin.
Dışarı çıkıyorum.
Şuradaki üstü görüyor musun? Oraya gideceğiz. Hadi.
Baba.
Ha. Buraya çiti koy. At sürmek nasıldı?
Çok güzel.
Hop. Atların inmeni tavsiye ediyorum.
Vay canına. Attan nasıl iniyoruz?
Attan inmeni tavsiye ederim. Şimdi bacağını at.
Ah.
Hop. Aferin sana. <laughs> Eğilmene gerek yok. At sana öldürmez. Gel. Benim. İçeri almıyor musunuz? Hile atar atacağım. Buraya gel.
Ah.
Cidden mi? Neden şifreyi kabul etmiyorlar?
Aa, çıkamıyorum. Aa. Çok güzel.
Ah, affedersin.
Dışarı çıktım. Annem beni kesecek. Dışarı çıktım. Annem. Of. İlk defa dışarı çıkıyorum. Burası çok güzel.
Ah, klasik.
Annem beni kesecek. Annem beni kesecek.
Bunları daha fazla duymak zorunda mıydım Allah'ım?
Aa, çok korkuyorum. Piyanom. Hayır. Piyanom orada kaldı.
Sorun yok. Burada istediğin kadar bilgisayardan piyano çalabilirsin.
Mm-mm, bilgisayarları sevmem ben.
Ah, seninle daha çok işimiz var. Seni oradan kaçırdık. Çünkü yakın zamanda annen tüm büyünü alacaktı.
Hmm.
Ve seni de öldürüp bir kenara atacaktı. Bunu söyleyeyim.
Annem beni kesecek. İlk defa dışarı çıktım. Annem beni kesecek. Oo.
Radyoları açabilir miyim? Bak şunu iyi dinle. Sen hani orada doğduğunu zannediyorsun ama senin annen olduğunu zannediyorsun ya. Radyoyu açtığımı dinle. Prenses kaçırıldı. Şok şok şok. Kral ve kraliçeden prenses kaçırıldı. Adı Rapunzel, uzun saçlı, sarı saçlı. Güzel, mavi tılsımlı bir tacı ve mavi bir elbisesi var. Şok şok şok. Büyük prenses kaçırıldı.
Olamaz. Yok canım, bu başka bir prensestir. Benim annem o.
Değil. O bir cadı.
Aa, çok korkuyorum.
Seni ondan kurtarmak için geldik. Tamam mı? Seni bulmayacak. Ben yeni bir göreve gidiyorum. Burada bekle. Tamam. Ah. Rapunzel nerede acaba? Evet, kesin evdedir. Ah! Kırık taş mı? Olamaz. Ama her şey olduğu gibi. Acaba dünden kalan kırık taşlar mı? Ama ben onları onarmıştım. Nasıl yani? Eve biri mi girdi? Bunların hepsi kapalı.
Rapunzel, sarkıt saçlarını. Rapunzel, Rapunzel, Rapunzel. Olamaz. Rapunzel, tatlım, sarkıt saçlarını. Rapunzel, Rapunzel, sarkıt saçlarını. Olamaz, odasında yok. Rapunzel, saklambaç oynamayalım tatlım. Sarkıt saçlarını. Rapunzel, Rapunzel, sarkıt saçlarını. Rapunzel. <gasps> Olamaz. Bir muham muhafız parmak izi. Olamaz. Bir ajan. Rapunzel. Fazla uzaklaşmış olamaz. Rapunzel. Uzat saçlarını tatlım. Olamaz. Rapunzel. Rapunzel. Bu bir şakaysa hiç hoş bir şaka değil. Rapunzel. Uzat saçlarını. Rapunzel. Sarkıt saçlarını. Rapunzel.
Anne. Olamaz. Saklanmam gerek.
Bu üstte olmalı. Rapunzel, tatlım, sarkıt saçlarını. Sonsuza kadar genç kalamam. Rapunzel. İşte orada. Onu hissedebiliyorum. Cadı hislerim bunu söylüyor. Rapunzel. Oo, çok yaşlandım. Rapunzel. Sonsuza kadar genç kalamam çocuğum.
Anne.
Rapunzel. Yardım et çocuğum. Oh, sağ ol. Rapunzel. Rapunzel. Neden buradasın?
Olanların hepsini biliyorum.
Ney?
Sen bir cadısın.
Ben bir cadı değilim tatlım.
Gitmek istiyorum buradan. Yaklaşma.
Rapunzel tatlım, korkma benden. Neden biricik annenden korkarsın ki?
Of, burada beni açılmıyor buradan. Of.
Hadi ama Rapunzel. Biricik güzel annenden korkamazsın. Tatlım bekle, gençleşmem gerek. Ah Rapunzel ah. Rapunzel bak geldim.
Hı.
Hadi ama tatlım.
İstemiyorum seni.
İlla bana yap diyorsun.
Hı hı.
Şurada bir bıçak olmalıydı. Burada bir makas var. Rapunzel.
Hayır.
Gel. Gel yoksa o saçlarını kopartırım. Gel. Tamam tatlım, yavaş. Yavaş. Şş, gel. Ha, gel. Saçlarını koparmamı istiyor musun? İstemiyorsan gel. Aç kapıyı.
Bilmiyorum nasıl açacağım.
Ben büyüyle açabilirim tatlım. Aferin. Gel. Acaba senin küçük ajanın nerede? O nerede? Bana söyle. Nerede?
Bilmiyorum.
Rapunzel. Sana ne söyledi?
Bir şey demedi.
Hı.
Git. Hı. Oh.
O saçlarını koparmamı istiyor musun?
Hayır.
O zaman gel. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Günaydın.
Goodbye.